Ben bunu hak etmedim ya. Ben zorla geçimimi sağlıyorum ben. Ayda dört beş bin lira para kazanıyorum hurda toplayarak. Benim maddi imkanım yok ki, ben nasıl, ben karnımı zor doyuruyorum. Bir sürü borcum var ya. Başka param yok. Ben karnımı zor doyuruyorum. Bakkala bir sürü borcum var. Borcumu ödemek için canla başla gece gündüz çalışıyorum ben. Namuslu şerefli bir vatandaşım ben. Türkiye Cumhuriyeti vatandaş kimliğimi korumak istiyorum. O kimlik bana aitse o devlet o kimliği koruyacak. Ben hurda topluyorum. Hurda toplarken adam beni bankacıyım diye aradı. Ben dükkanın önünde hurdayı boşaltırken yorgunum, terliyim. Ben yanlışlıkla kimlik bilgisini vermişim ama sonra toparladım kendimi, hemen bankayı aradım. Banka cevap vermedi. Cevap vermeyince şubeye gittim. Şube bir şey yapamayız dedi. Ondan sonra jandarmaya gittim. Benim oraya gidip gelmem ve dört beş saatimi aldı. dört beş saat içinde adam parayı internet üzerinden çekiyor. Oradan şubesine havale yapıyor. Ben çünkü kredi kartına internetten başvuru yapma bilmem. Bankadan bankaya havale yapma bilmem. on milyon çekmiş. Bir de kredi kartı borcu var. Benim adıma kredi kartı çekilmiş.
Toplam ne kadar bir zarara uğrattı seni?
kırk sekiz milyon zararım var şimdi. Ben devletten adalet istiyorum. Hakkımı istiyorum. Benim hakkımı korumalarını istiyorum. Ben Cumhuriyet Savcısına yazı yazdım, mektup yazdım, gönderdim. Mahkemeye çıkardılar beni. Mahkemede hakim konuşmuyor yazdı. Ondan sonra hakim değişikliği kararı verdi. Ben kulaklarımda sıkıntı olduğu için gözlerimde hakimin önüne notlar yazdım, verdim. Hakim notları okumadan geldi geçti. Ondan sonra hakim, hakim değiştirme kararı verdi. Ben bu sıkıntıyı yaşıyorum. Bu sıkıntıya devletten çözüm istiyorum. Şimdi benim bir itirazım var ona. Çünkü ben çekmediğim parayı niye ödeyeyim? Ben çünkü karnımı zor doyuruyorum ben. dört beş milyon lira para kazanıyorum ben hurda toplayarak sırtımda. Nasıl ödeyeceğim ona? Ben borçlarımı ödeyemiyorum. Bakkala aldığım yiyecek içecek borçlarımı ödeyemiyorum ben. Devletten yardım istiyorum. Doğru, doğru karar versinler. Ve tekrar şimdi itirazımı kabul etmiyorlar. Ama ben yine itiraz edeceğim. Çünkü ben hak etmedim bunu. Ben para çekmediğim halde ben cezalandırmaya çalışıyorlar. Ben adalet istiyorum. Banka benim kimliğimi kimseye veremez. İmzamı kimseye kullandıramaz. Yetkisi yok, hakkı yok. Telefon ediyorum, telefonlara cevap vermiyorlar. Niye bakmıyorlar telefonlara? Parayı benim adıma çekiyor bankadan. Süleyman Korkmaz diye. İ B A N numarası da var, telefon numarası da var. Bu telefon üzerinden çekilmiş bankadan para. Ben numaradan çekildiyse telefon numaram bankada belli bir görünüyor. E, internet üzerinden ben işlem yapmadım bankada.